Bilmiyorum, sen ne düşünüyorsun?
Ya bunu daha önce de buna biraz temas ettik. Biraz açalım isterseniz. Ben tamam, 2 dakikayı kullanayım o zaman.
Son 4 dakikamız bu arada, onu da söyleyeyim.
<laughs> Ben hani şudur, bu tür bir ambargonun veyahut da yaptırımın asıl amacı karşınızdaki aktörün atmaya çalıştığı adımı engellemek, caydırmak budur.
Evet, atmasın.
O adımı atmasın, S-400'ü almasın. Dolayısıyla dersiniz ki burada yaptırım var, bunu alırsan yaptırımlar gelir. S-400 ile ilgili mesele bitmiş, kapanmış. O yüzden Cumhurbaşkanı ısrarla bunu dile getiriyor. Bakın geldi, bitti, biz kredisini aldık, ödemesini yapıyoruz. Bu mesele kapandı, bu saatten sonra yapabileceğimiz bir şey yok. Hani biz arkamızı duvara verdik. Bizim arkaya doğru gidecek yerimiz yok. Siz yeter ki bu anlaşmayı kabul edin. Bunun üzerinden bir hani ortak kurullar kuralım, çalışmasını yapalım. Bu böyle bir düzlemde konuşulması gerekiyor. Ama Amerikan bürokrasisinde Türkiye'ye yönelik Obama döneminden kalma bir takıntı var. Yani Türkiye'yi terbiye etmeye yönelik bir takıntı. Türkiye'yi cezalandırmaya yönelik bir takıntı. Dış politikada cezalandırma son derece tehlikeli bir oyundur. Yani kimseyi cezalandıramazsınız aslında. Cezalandırmaya kalktığınızda siz de kaybedersiniz. Türkiye'ye yönelik bir cezalandırma operasyonuna dönüşürse şayet bu, mesele çok basit. Yani buradan ittiğinizde Türkiye biraz bu tarafa doğru kaymaya başlayacak. Rusya ve Çin'e doğru kaymaya başlayacak. Zaten Rusya ile Türkiye Suriye üzerinde çok yakın bir ilişkiye geçmiş. Amerikalılar rasyonel bir düzlemde düşündüklerinde Türkiye'yi bu kadar yabancılaştırmamak ve ötekileştirmemek gerektiğini fark edecekler. Çünkü önlerinde başka meseleler de var. İran meselesi var vesaire var. Buralarda Türkiye ile bir çeşit uzlaşı üretmek zorunda. Bence S-400 meselesi ne kadar hızlı kapatırsa Amerika, yeni alanlarda Patriot'tan tutun F-35'e kadar birçok alanda ne kadar uzlaşmacı görünürse, yani hem o ne diyelim Türkiye'ye bir çeşit yaptırım yapmış olma şansını devam ettirir, hem de Türkiye ile normalleşme sürecine girmiş olur diye düşünüyorum.